on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu. iki bin yirmi iki yılı gider bütçesinin ekonomik sınıflandırma birinci düzeyi. Eklendiği iki bin yirmi iki mali yılı bütçesinin performans programı ve stratejik plan doğrultusunda hazırlandığı ilgili daire başkanlıklarının ekli tabloda belirlenen tarifelerin iki bin yirmi iki mali yılında uygulanması.
Sema Ayşeoğlu, Bahri Yıldırım, Feyyaz Soylu, Übeyit Kurt, Adil Yıldırım, Ali Keskin, Ayşe Işık, Eyüp Şengül, Mehmet Kuş, Ahmet Kenan Kayran.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mizin ve ŞUSKİ Genel Müdürlüğümüzün ve ilçe belediyelerimizin bütçelerini görüşmeye devam ediyoruz. Geçen hafta itibariyle ilçelerimizin iki bin yirmi iki yılı gelir gider bütçeleri onaylanmıştı. Bugün de Büyükşehir Belediye'mizin iki bin yirmi iki yılı gelir gider tahmini bütçesi üzerinde müzakereler gerçekleşti. Bu müzakerelerin neticesinde Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin iki bin yirmi iki yılı gelir gider bütçesi üç milyar T L olarak meclisimiz tarafından uygun görüldü. Büyükşehir Belediyesi statüsüne geçtiğimiz günden bugüne kadar denk bütçe hususunda çok başarılı bir grafiği olan Büyükşehir Belediye'mizin bu yıl itibariyle de iki bin yirmi iki yılı içinde yüzde doksanların üzerinde bütçesinin gerçekleşmesi temennisinde bulunuyorum. Gerek Plan Bütçe Komisyon Başkanı Sayın Tayyar Yetim ve üyelerine ve gerekse meclise katılım ve katkı sunan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. iki bin yirmi iki yılı bütçemizin Şanlıurfa'mıza hayırlar getirmesini diliyorum.